Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hazreti Süleyman aleyhisselam. Hazreti Süleyman, Hazreti Davud'un oğludur. Babasının vefatı sırasında on iki yaşlarında bulunuyordu. Diğer kardeşlerinden daha akıllı ve bilgiliydi. Hazreti Davud aleyhisselam'dan sonra Allah Teala Hazreti Süleyman aleyhisselama daha büyük bir saltanat verdi. Hazreti Süleyman hükümdarlığının dördüncü senesinde Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın inşasına başlayıp yedi senede tamamladı. Daha sonra Kudüs'te büyük bir hükümet sarayı yaptırdı. Bu sarayın yapımı on üç yıl sürmüştür. Bu binanın yapımı sırasında insanlardan ve cinlerden pek çoğu Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde çalışmışlardır. Hazreti Süleyman Aleyhisselam Mescid-i Aksa'nın yapılmasından sonra Allah Teala'ya şu üç dilekte bulunmuştur. İlahi kanunlara uygun hüküm verme kudreti, kendisinden sonra kimseye nasip olmayacak mülk ve saltanat, namaz kılmak için Mescid-i Aksa'ya gelenlerin analarından doğdukları gündeki gibi günahsız hale gelmeleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Süleyman aleyhisselamın duası hakkında şöyle buyurmuştur. Allahu Teala Hazreti Süleyman aleyhisselama bunlardan ilk ikisini vermiştir. Üçüncü dileğinin de kabul olmasını umarım buyurmuştur. Rüzgar da Hazreti Süleyman aleyhisselamın emrindeydi. Hazreti Süleyman aleyhisselamın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan bir ordusu vardı. Hepsi toplu olarak giderken içlerinden Hüdhüd adında kuşu göremedi. Hazreti Süleyman aleyhisselam ordusunda disipline çok önem veriyordu. İzinsiz ayrılan Hüdhüd kuşunu cezalandıracağını tüm orduya duyurdu. Nasıl cezalandıracağını da şu şekilde açıkladı. Ona muhakkak ya şiddetli bir azap yaparım yahut boynunu keserim. Neml suresi yirmi birinci ayet. Çok geçmeden Hüdhüd kuşu geldi. Neml suresi yirmi ikinci ve yirmi üçüncü ayette ve ben sana Sebe'den haber getirdim. Sebe ahalisinin hükümdarları bir hatun kişi. O kadına her şey verilmiş ama onlar Allah Teala'dan başka ilah tutmuş, güneşe tapıyorlar dedi. Getirdiğin haberin aslı, aslı astarı olup olmadığına bakacağız. Şu mektubumu onlara götür ve bak bakalım ne yapacaklar dedi. Hüdhüd mektubu alıp Sebe beldesine varınca camdan girerek mektubu kadının tahtının üzerine bıraktı. Kadın mektubu görünce açınca onun Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dan geldiğini, geldiğini gördü, gördü. İleri gelen adamlarına, ey kişiler, bana çok şerefli bir mektup geldi. O Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlamış ve Hazreti Süleyman peygamberlerden gelmiştir ki bana karşı kibirlenmeyiniz ve Müslüman olarak geliniz diyor dedi. Kendi aralarında yaptığı istişareden sonra Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın gerçek bir peygamber olduğunu anladılar. Ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a gelmek için yola çıktılar. Onların geleceğini bilen Hazreti Süleyman Aleyhisselam etrafında bulunan topluluğa onun bahtını bana kim getirir dedi. İçlerinden ilim sahibi olan Asaf İmti, Asaf İbni Berhiya adında bir zat, ben onu gözünü, gözünü açıp kapayıncaya kadar getiririm buyurdu. Ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam onu hemen yanında buldu ve Rabbine şükretti. Hemen emir verdi ve tahtın bazı yerleri değiştirildi. Kadın geldi ve kendisine denildi ki, senin tahtın böyle midir? Kadın da, bu sanki o taht ve ben Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın Rabbine yemin ettim, iman ettim. Biz Müslümanlardan olduk dedi ve iman etti. Ölüm meleği bir gün Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yanına girip yanında dua oturanlardan bir adama uzun uzun bakmış durmuştu. Ölüm meleği Azrail çıkıp gittiği zaman adam Hazreti Süleyman'a kim bu diye sordu. Hazreti Süleyman Aleyhisselam ölüm meleğidir dedi. Adam onun bana bakışı sanki beni öldürmek istiyor gibiydi dedi. Hazreti Süleyman ise ona peki şimdi benim sana ne yapmamı istiyorsun diye sordu. Adam beni rüzgara bindirmeni ve Hindistan'a bırakmanı istiyorum dedi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam rüzgarı çağırdı. Adamı onun üzerine bindirip Hindistan'a bıraktırdı. Bundan sonra ölüm meleği Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yanına geldi. Hazreti Süleyman ona sen yanımda oturanlardan bir adama niçin uzun uzun bakmıştın diye sordu. Ölüm meleği ben onun ruhunu Hindistan'da almakla emrolunduğum halde kendisinin senin yanında bulunuşuna hayret etmiştim dedi. Rüzgar Allah Teala'nın emriyle Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın istediği yere gidiş ve gelişini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda herkesin konuştukları şeyleri ona iletir, haber verirdi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam bir gün, bir gün rüzgara binerek bir çiftçinin üzerinden geçip giderken çiftçi başını kaldırdı, ona baktı ve Davud hanedanına büyük bir mülk ve saltanat verilmiştir dedi. Rüzgar onun bu sözünü Hazreti Süleyman'ın kulağına eriştirince Hazreti Süleyman yere indi ve çiftçinin yanına vardı. Ona Ben senin söylediğin sözü işittim ve senin yanına ancak güç yetiremeyeceğin şeyi temenni etmek için geldim. Allah'ın senden kabul edeceği bir, bir tek tesbih, Davud hanedanına verilen şeylerden daha hayırlıdır. Bunun üzerine çiftçi Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a, sen benim üzüntümü giderdiğin gibi Allah Teala da senin üzüntünü gidersin dedi. Hazreti Süleyman ordusu ile Karınca Vadisi'ne geldikleri zaman bir karınca, ey karıncalar, yuvalarınıza giriniz. Sakın Süleyman ve ordusu sizi bilmeyerek kırmasın demişti. Hazreti Süleyman Aleyhisselam onun bu sözünden gülercesine gülümsedi ve ey Rabbim, bana anne ve, anne ve babama lütfettiğin nimetine şükretmemi ve geri kalan ömrüm içinde senin razı olacağın iyi işler yapmamı bana ilham et. Rahmetinle beni de cennetle ve sal, cennette salih kullarının arasına girdir diye dua etti. Rivayete göre Hazreti Süleyman karıncanın söylediğini, söylediği sözü işitince üzerine indi ve onu bana getiriniz deni, dedi. Getirdiler. Hazreti Süleyman ona, sen ne için karıncaları sakındırdın? Benim zalim olduğumu mu işittiniz diye sordu. Yoksa benim adaletli bir peygamber olduğumu bilemediniz mi? Ne için onlara sizi Süleyman ve ordusu kırmasın diye sordu. E, ordusu kırmasın dedin diye sordu. Karınca, ey Allah'ın peygamberi, sen benim sözümdeki onlar bilmeden kaydını işitmedin mi? Bununla beraber benim can kırma sözümden maksadım ancak kalplerin kırılması idi. Senin bir şey vermeni temenni edip fitneye, fitneye düşmekten, sana bakmakla meşgul olup, meşgul olup Allah Teala'yı tesbih etmekten geri kalmaktan korktum diye cevap verdi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam Allah Teala'ya daima şükrederek dillere destan olan dillere destan olan bir şekilde kırk yıl maddi ve manevi bir saltanat sürmüş oldu. O devirde halk arasında cinlerin gaybı bildikleri dedikodu, dedikoduları yayılmıştı. Hazreti Süleyman Aleyhisselam vefatı bu yönden ilgi çekicidir ve cinlerin gaybı bilmediklerini ispat etmektedir. Allah Teala'nın peygamberi ayakta ölmüştü. Bastonuna dayalı duruyordu. Cinler de onun emrinde çalışıyorlardı. Var güçleriyle Mescid-i Aksa'yı, Mescid-i Aksa'nın inşasını bitirmeye çalışıyorlardı. Bu arada bir ağaç kurdu bastonunu kemirmeye başladı. Bir sene sonra kemirme işi tamamlanınca Hazreti Süleyman yere düştü.
Onun ölümünü anlayan cinler dağılıp gittiler. Fakat bu arada caminin inşaatı tamamlanmıştı. Hazreti Süleyman aleyhisselam vefat ettiğinde elli iki veya elli üç yaşında bulunuyordu.